Yukarıda verilen kimyanın temel yasalarını ortaya atan bilim insanları aşağıdakilerden hangisinde doğru vermiştir? Arkadaşlar, kütlenin korunumu kanunu Lavoisier'e aittir. Katlı oranlar Dalton'a aittir. Sabit oranlar Proust'a aittir. Cevabımız Adana. Kimyanın temel kanunlarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kütlenin korunumu yasasına göre bir tepkimede harcananların toplam kütlesi ile tepkime sonucu oluşan ürünlerin toplam kütlesi daima eşittir. Bu doğru bilgidir arkadaşlar. Sabit oranlar yasasına göre bir bileşiği oluşturan atomlar arasında sabit bir kütle oranı vardır. Doğrudur. Katlı oranlar yasasına göre iki elementin oluşturmuş olduğu ve basit formüller birbirinden farklı iyon. Hayır arkadaşlar, bileşikler için uygulanır. Bu yanlıştır. Sabit oranlar yasasına göre bir bileşiği oluşturan atomlar arasında sabit bir tanecik oranı bulunur. Bu doğrudur. Kütlenin korunma yasası Lavoisier'e, sabit oran Proust'a, katlı oran Dalton'a aittir. Cevabımız C. XY3 ile X2Y5 bileşiklerinde aynı miktarda X ile birleşen Y oranı kaçtır? Arkadaşlar burada X'lere eşitleyeceğiz. Bunu 2 ile genişletiyorum. Burada ne olur? X2 Y6 olur. Diğeri de X2 Y5'tir. X'ler devre dışı, Y'ler oranı 6/5. Cevabımız Deniz. X ile Y'den oluşan iki bileşikte aynı miktarda X ile birleşen Y oranı 1/3'tür. Buna göre özellikleri verilen bileşik çifti yukarıdakilerden hangileri olabilir? Öncelikle X'leri devre dışı bırakacağız. X'ler devre dışı iken bu oran 1/2'dir. Gitti. X'ler devre dışı iken bu oran 1/3'tür. Olur. X'ler devre dışı iken bu oran 1/2'dir. Olmaz. Cevabımız Bursa. Yukarıda verilen madde çiftlerinden hangileri katlı oranlar yasası uygulanabilir? Arkadaşlar katlı oranlar yasası bileşiklere uygulanır ve iki farklı atomlu bileşiklere uygulanır. Formüller farklı, atomlar aynı olmalı. Buraya baktığımızda bu olmaz. Bunu da basit hali aynı olduğu için olmaz. Bu yüzden cevabımız Bursa. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi oksijence en zengindir? Arkadaşlar burada O oranı MN oranına oranla yüksek olması lazım. Şıkları incelediğimizde en yüksek oran burada vardı. Burada 3,5'tur. Burası 1/2'dir. 3/2'dir. 5/3'tür. 2/1'dir. Cevabımız Ceyhan. Yukarıda verilen bileşiklerden hangileri ile C2H4 bileşiği arasında katlı oran bulunmaz? Arkadaşlar katlı oran bulunmaması için elementlerin ortak olmaması lazım ve elementler 2'den fazla olursa da olmaz. Bu uymaz. Bu da elementler ortak değil, uymaz. 3 element olduğu için uymaz. Bunun basit formülüne baktığımızda CH2'dir arkadaşlar. Bunu da basit formülü CH2'dir. Basit formüller aynı olsa da katlı orana burada uygulayamayız. Cevabımız Edirne.
X ile Y'den oluşan iki bileşikte Y'ler arasındaki katlı oran 2 bölü 3'tür. Birinci bileşiğin formülü X2Y olduğuna göre ikinci bileşiğin basit formülü aşağıdakilerden hangisidir? Evet, birinci bileşik formülü X2Y. İkinci bileşikte ise yine X ve Y'lerden oluşacak. Şimdi iki bileşikteki Y'ler arasındaki katlı oran dendiğine göre X'lerin eşit olması gerekiyor. Öyleyse X'lerin eşit olması için evet burayı da 2 yapabiliriz. Şimdi birinci bileşikteki Y'nin 2 ile ikinci bileşikteki Y'nin de 3 ile orantılı olduğunu görüyoruz. Çünkü Y'ler arasındaki katlı oran evet şu şekilde. Öyleyse 2 bölü 3 olacağına göre birinci bileşikteki Y bir taneydi. Bakın burada 2 katı. Öyleyse burada da yazacağımız rakamı 2 ile çarptığımızda 3'ü vermelidir. Yine öyleyse buradaki rakamımız 1,5 olmalıdır. Fakat bileşikler tam sayılarla gösterilmelidir. O yüzden burayı 2 ile genişletelim ve x4, y3 formülüne ulaşırız. Cevap D şıkkıdır.
Yukarıda verilen bileşiklerde eşit miktarda Pb ile birleşen O elementleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Pb'leri eşitlemek için arkadaşlar OKEK'leri 6'dır. Bunu ben 6 ile çarpacağım. Bunu ben 3 ile çarpacağım. Bunu da 2 ile çarpacağım. Burada 12 O var. 9 O var. 8 O var. O yüzden 1 büyük, 2 büyük, 3. Cevabımız A. X ve Y'den oluşan iki bileşikte X ve Y miktarları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci yargıya baktığımızda arkadaşlar kütlece birleşme oranını oranlarsak 12 bölü 16 3 bölü 4 ediyor. Doğru. Aynı miktarda X ile birleşmesi için bunu 2 ile çarpıyorum 24 etsin diye. 32 bölü 40 her tarafı 8'e bölesen 4 bölü 5. Bu da doğru. İkinci bileşikteki kütlece Y yüzdesi birinciden fazladır. Evet arkadaşlar. Şimdi burası 24'e karşılık 32 gelirken 24'e karşılık 40 gelmektedir. Bu da doğru. Cevabımız evet. X ve Y'den oluşan 3 bileşikte X ve Y miktarları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre bileşiklerde eşit miktarda Y ile birleşen X elementleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Öncelikle bakalım. Eşit miktarda Y diyor. Bunların OKEK'i kaç olur?
OKEK'i 48 olur. Bunu 6 ile çarpıyorum. Burayı da 6 ile çarpıyorum. Burayı 2 ile çarpıyorum. Burayı da 3 ile çarpıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla burayı da 3 ile çarpıyorum. Burayı da 2 ile çarpıyorum. Burası kaç eder? 84. Burası 112. Burası da 84 eder. Dolayısıyla 2 büyüktür, 1 eşittir 3'tür. Cevabımız Ceyhan. X ve Y'den oluşan iki bileşikte X kütlesi ile bileşik kütlesi arasındaki ilişki aşağıdaki grafikte verilmiştir. Birinci bileşiğin formülü XY olduğuna göre ikinci bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hemen kesişim noktalarını alalım. X, Y ve formül diyoruz. Birinci bileşiğin değerlerine baktığımızda 14 gram X var. Bileşik 30 olduğuna göre 16 gram Y vardır. İkinci bileşiğin değerlerine bakıyorum. 7 gram X var. Toplam bileşik 19 olduğuna göre 12 gram Y vardır. Bunun formülü XY'ymiş. Bunun formülü ne olur arkadaşlar? 14 bir tane X ediyorsa 7 1 bölü 2 X eder. 16 bir tane Y diyorsa burası 3 bölü 4 Y eder. Bunu kaçla genişletelim? 4'e genişletelim. O zaman x2 y3 olacaktır. Cevabımız Bursa.
20 gram X ile 32 gram Y'den artansız olarak XY2 oluşuyor. Buna göre 60 gram X ile kaç gram Y artansız olarak X2Y oluşturur? Evet, formülümüze baktığımızda XY2 bileşiğinde bir tane X, iki tane Y bulunmakta. Evet, X 20 gramsa evet bir tane X olduğu için X'in 20 gramla eşleştirmesi sağlanabilir. 2 tane Y olduğunu görüyoruz ve kütlesi 32 ile orantılı. Öyleyse hemen 2 tane Y 32 ise Y'nin bir tanesinde 16 gram olduğu düşünülebilir. Şimdi ikinci bileşik farklı bir bileşik. İlk bileşiğimiz XY2 idi. İkinci bileşik ise X2Y. Öyleyse X2Y'nin sabit oranlarına bakalım. 2 tane X kullanılmalı. Bakın X'in bir tanesi 20 idi. 2 tanesinden 40. Bir tane Y, öyleyse bu da 16 gram olacaktır. Evet, 60 gram X kullanılmış. Hemen 60 gramı şöyle belirleyelim. Buradaki sabit oranlar kanunu olacağı için 40 gramdan 60 grama çıkarken 1,5 katlık fazla, evet, X'ten kullanıldığını görüyoruz. Sabit oranlar yasasına göre Y'den de 1,5 kat fazla kullanılmalıdır. Oran korunmalıdır. 16'yı 1,5 ile çarptığımızda ise 24 gram Y kullanılmak zorundadır. Cevap B şıkkıdır.